Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Akut. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri sizlere video paylaşamıyorum. Malum hastam olduğu için şu sesi kapatayım ben. Hı. Bunu bir de sesten anlaşılmamıştır. Uzun zamandır hastam olduğu için e, pek video paylaşamadım. Kusura bakmayın. E, daha önce yapmış olduğum gibi daha önce videomda paylaştım ama tekrar bir daha paylaşmak istedim. E, fırında patatesli köfte yapacağım. E, isterseniz patlıcan da koyabilirsiniz ama bu sefer patlıcansız yapacağım. Doğramış olduğum e, patatesler yuvarlak yuvarlak. Bir kilo kıymadan yoğurduğumuz normal klasik kıyma köfte harcıyla beraber yapılan soğanın içine sarımsak olan köftemiz. E, burada da pirincimiz ıslatıldı bekliyor pilav yapmak için. E, bir posta hafiften e, kızarttım. E, tekrar bir posta daha atacağım. Yani bunları böyle ilk önce patatesleri kızartacağım ama yağ sıçrıyor. Bu şekilde patateslerinden kızartıp arkadan hoppa aşağıdaki. Arkadan da köfteleri kızartacağım. Tepsimizi fırın tepsisine dizeceğiz sırasıyla. Bir patates bir köfte olaraktan. E, üstlerine salça sos gezdireceğiz. E, domatesle yeşil biberle süsleme yapacağız. E, diğer aşamaları yavaş yavaş size göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Yanıyor mu kırmızı? Evet arkadaşlar. Patatesini kızarttık. Şimdi biberlerimizi hafif pörtleteceğiz. Allah!
Her yer battı ya, battı.
Hop. Islak ya, ondan gazılıyor. Aman yarabbim, mutfak alev alev yanıyor. Şimdi biberleri biraz pörtleteceğim. Bunları da pörtleteceğim. <laughs> Yani kızartacağım hafiften. Sonra köftelere geçeceğiz.
Ama sen ona şey yapmayacak mısın? Yuvarlak yuvarlak doğrayıp atmayacak mıydın? Öyle edecektin sen.
Ve bütün koyacağım biraz çünkü.
He.
Bütün.
Dün sildim lan mutfak dolaplarında.
He?
Sıçrattım yağları. Zaten yağ yanmıştı, yanmıştı.
Olsun. Olsun. Şu düzelir be. Biraz daha pörtlesin, tamamdır. Çabucak pörtlüyor. <laughs> Bir yandan da tabağıma dizeyim.
Adam biraz da altını biraz kıs. Vallahi alev alır bak ya. Ha.
Yeter yeter, fazla közlersin. Bu da olması böyle tehlikeli ya. Bu şey demirlerin sapları içine iniyor ya.
Hangisi? He, hemen müdahale edemiyorsun yani.
Bu da böyle çok sıkıntılı bir şey.
Şimdi bunu da böyle atalım. Biberlerimiz.
Bu yeşili, bu pişmişi, patateslerimiz kızardı.
Bu da son ee, su var ya, su ondan dök.
Bu da köftelerimiz. Allah!
Mutfakta YouTube kameraman. Şimdi
Batırdın adam, batırdı.
şimdi biberler de kızarsın arkadaşlar. Ondan sonra böyle kapatma olsun. Şimdi biberlerimiz de kızarsın. Ondan sonra köftelere geçeceğiz arkadaşlar. Köftelerde görüşürüz.
Yaşar Usta arkadaşlar bu böyle der işte. Bir şey yemek yap dediğimiz zaman mutfağı batırır işte. Ayşe'ye çok iş çıkıyor çünkü.
Ulan yemek yapıyoruz, gene yaranamıyoruz be. Yağlı içinde
Yaranması için değil de e, iş çok çıkarttığım için ben bana sıkıntı oluyor işte. Çocuklar diyor ya. Annem yemek yapışı babam yemek yapışı farklı oluyor diyorlar. Mutfak eğer penceresinden, kapağından, işte yağ sıçramışından anlıyorlar yani.
İyi usta mutfağı dağıtırmış.
İyi usta dağıtmaz oğlum bak, iyi usta. <laughs> İyi ustalar mutfağı temiz tutar. Ben nasıl yapıyorum hiçbir şeyi, çocuklara gel soğan doğra, gelin biber doğrayın demiyorum ya. Ama sen çocukları bıktırıyorsun.
Ama yaptıklarım enfes oluyor. Evet, bu da yeter.
Yaşar amcanız aa, arkadaşlar şey yapar, çok güzel kan şey yap, musakka yemeği yapar ama çok süper olur.
Şimdi köftelere geçiyoruz. Yavaş yavaş.
He, şimdi köftelerimiz kızaracak. Gördüğünüz üzere.
İşte ben de bunu burada telde böyle az alıyorum.
Hı. Ya öyle daha güzel olur dedim ben. Çünkü biliyorum tavadan. Her yeri üstünü falan yağ kaplıyor ya. Onun için.
Şöyle yakından çek işini.
Yakından çekin, içini görsünler.
O zaman beş tane anca alıyor.
Hı, beş tane mi alıyor? Aslında sen düzgün yerleştirsen alırdı o altı tane.
Ya üste koyarsan olur.
Sen şeyler düzgün dizemedin de ondan.
Böyle şöyle bir deneyeyim. Şöyle bir deneyeyim.
Köfte ben olsam ben yapardım bunu. Çünkü
Şimdi bu şekilde de köfteleri kızartacağız arkadaşlar.
şimdi fokur fokur kızarıyor.
Biraz açayım.
Köftelerimiz. Ye, yapanların eline sağlık.
Bunları kızarttık.
Yiyenlere de afiyet.
Bunları kızarttıktan sonra arkadaşlar başka bir tepsiye dizeceğiz sırasıyla. Ee, bunları elma dilimi demiştim ama bunlar yuvarlak oldu. Neyse.
Ne?
Patatesleri.
Yok be, öyle daha iyi olur işte, şeyle olacak ya köftelerine.
Ya yanına dizeceğiz. Yeni be, düzeli be.
Oh, nasıl rüzgar var ya.
Hmm. İki günden beri arkadaşlar İstanbul'da çok büyük bir fırtına var.
Camları çarpıyor ya. Yağışı var mı acaba?
Ama yağış bir şeyde karşıda yağmış da buraya yağmıyor.
Hmm.
Karşıda Bursa'ya çok yağmış, sel getirmiş.
Hmm.
İstanbul'da öyle bir sıkıntı yok. Rüzgar var ama üç dört gün bir hafta yanmıştık. Bu rüzgarlar da iyi oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu vesileyle hepinize tekrar ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, beni yalnız bırakmadığınız için e, herkese teşekkürlerimi bildiririm. Ee, izleyen izlemeyenler de sağ olsun. Yurt dışı yurt dışı tüm arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Ee, bizi takipte kalın. Ee, bu arada YouTuber arkadaşım e, Fatih Davulcu'nun babası elin bir kaza kurşuna gitti.
He ya, çok üzüldük.
Ne oldu belli olmadı. Allah rahmet eylesin.
Allah sabır versin.
Başları sağ olsun. Buradan Davulcu ailesine selamlarımı sunarım. Ramaz amcamızı ben çok severdim. Çok Hasan amca.
Hasan amca.
Çok takip ederdim. Aynı babamı kaybetmiş gibi çok üzüldüm. İnşallah failleri bulunur da e, olay aydınlığa kavuşur.
Yaz.
E, istihbarat çalışmaları, jandarma soruşturmaları devam ediyor köyde. Bakalım sonuç ne çıkacak.
İnşallah vallahi katiller bulunsa daha iyi olur ha.
İnşallah, vallahi inşallah.
Böyle olursa yani köyün insanları da el kol olsunlar yani, bunun arkasına düşsünler yani. İnsanlar böyle hemen kurban mı? Aynı ölümden mi ölecek ya? Canı veren de Allah, veren de Allah, alan da Allah ama Allah'ın rızasına ölmek varken yani niye insan aniden bir çoluğunu çocuğunu, herkesin kendine göre bir hayalleri vardı, şeyi vardır ya adamcağızın, Allah yazık mekanı cennet olsun yani.
Amin.
Allah karısına da ablaya da çok sabırlar versin, peygamber sabrı versin. Çok zor acı yani, ateş düştüğü yeri yakar. Az çok biz de babamızı erken yaşta kaybettiğimiz acıların ne olduğunu anlıyoruz yani Allah'a şükür. Kimin ne acısı olduğunu da paylaşmayı da severim.
Vallahi kendisine kendisini
Yazık günah yani adamcağız. Hep sürekli YouTube'da izliyorduk. Bir babamız bir abimiz gibiydi. Çok seviyorduk yani kendisinde. Yazık oldu gerçekten, ben yani hani uzaktan YouTube'da izlediğim halde çok üzüldüm. Hani böyle hani ecelen ölmek var, bir de böyle ölüm ölmek var, üzmek var.
çok kötü, çok.
Böyle ölüm daha zor, kötü yani insana.
Evet.
Bunların arkasına düşsün bu köyler, bu Kastamonular. Bu e, kim içiyorsa, ne yapıyorsa, ne yiyorsa adaplı, usuplu yapsınlar. Başkalarına zarar vermesinler.
Vallahi e,
Başkalarının canları yanmasın. Yani kaç tane canlar yanmış o köyde. E, böyle kulak arkası etmesin. Eğer böyle kulak arkası olursa, üstüne düşmezseler, aramasalar kim yaptı bunu diyerekten ne insanlar ölür. Yarın bir gün Allah göstermesin. Bir sene iki sene sonra belki ki diğer çocuklarına zarar verir. Başka bir ailenin ya bir çocuğuna ya bir eşine zarar verir.
evet.
Bu diyecek ki yani yapan kişiler de diyecek ki işte aramadılar, bulmadılar ki işte üstüne düşmüyorlar, ne güzel öldürüyoruz. Üstü kapalı kalıyor diyorlar yani. Onu yapan başkalarının canını yakar. Ben olsam şahsen, ben orada köyde olsam vallahi köy ayağa kaldırırdım.
Mutfak yanıyor. <laughs>
<sighs> Yani.
Arkadaşlar böylece seslenmek istiyorum. Bu düğünlerde olsun, boş mezralar olsun lütfen silah atışlarını vazgeçin arkadaşlar.
He. Evet.
Bu bir eğlence değil. Bakın nice canlar gitti, nice çocuklar gitti.
Maganda kurşunlarından insanlar gidiyor işte.
Yani yazık günah yani. Adamların ne hayalleri vardı yani.
He.
Yazık.
Adam ne güzel et yemeğini falan çok severdi mesela. Karısı eşi ekmek yapardı. Hatun güzel olmuş, bunu nasıl yaptın, güzel olmuş, çok güzel olmuş, eline sağlık vallahi diye kışın izlemiştik bir YouTube'unu. Orada eşi bir ekmek yapmıştı evde.
Adamın son videosu da torunlarıyla oldu.
He.
Yazık yani, insan insanın çatıdan düşmüş gibi bir ölüm yani sonuçta. Vallahi düş, üstüne düşsünler yani, böyle olmaz ki ya.
Evet arkadaşlar.
Nedir bu böyle? Köfteler çok güzel olmuş.
Köftemiz de çok da güzel kızardı.
Ellerime sağlık Yaşar Bey. Arkadaşlar bu arada bu köfteyi ben yaptım. Ben yoğurdum. Patatesleri de ben doğradım. Ee, Yaşar Beyciğimiz de kızar diyor. Sosunu yapacak.
Vallahi beş yıldızlı otele de gitsen çıraklar, yamaklar çalışır, sallama kamerayı video çek.
<laughs> Tabii canım, aşçının yardımcısıyım.
Kamera oynuyor, çekemiyor.
Yok çekiyorum çekiyorum. Şey ben senin yardımcınım yani.
Sallanıyor. Baş aşçı önüne her şey getirirler.
He.
Baş aşçı ne yapar? Birleştirir, yemek yapar. Önemli olan lezzeti yakalamak.
Çalışana soğan doğrayıverir. Patates soyar. Yani sonuçta benim de elim değdi yani.
Yani
Yoğurdum kıymayı.
e, tabi.
Güzel olmuş bak, fosur fosur gördün mü? Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş yani.
Yani
Kusura bakmayın, özür dileriz ama yapacak bir şey yok yani.
neyse, fazla dakika olmasın, atamıyorum.
He.
<coughs> Fazla uzun olmasın.
He.
Malum. Şimdi arkadaşlar ben köfteyi kızartacağım. <coughs> Tepsiye dizme aşaması da göstereceğim.
Evet, o zaman gösteririz.
Fırına vereceğim. Bir de piştikten sonra gösteririz. Evet arkadaşlar. Bütün malzeme şu anda hazır. Şimdi dizmeye başlıyoruz. Köftemizi dizdik. Ee, şu şekilde göstereyim. Ee, burada da salçalı sosumuz hazır. Bir yemek kaşığı salça, su, içine biraz kekik attık, tuz, biraz pul biber attık, karıştırdık. Şöyle çekersem kamerayı biraz açısına, kameramanın işi çıktı. Şöyle herhalde evet daha net gözüküyor. Şu şekilde. Ee, biraz kafam şey yapıyor. Neyse. Ee, nedir? Şöyle yanına ben iki tane patates koyacağım. Köfte. Patates bol. İkişer tane yanına bu şekilde koyacağım. Ee, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, köfteleri yuvarlak da yapabilirsiniz. Şöyle yan da koyabilirsiniz. Şöyle dik. Ben bu şekilde yapmak istiyorum bu sefer. Değişik olsun. Evet. Hani ellerimiz temiz arkadaşlar. Hijyene dikkat ediyoruz. Ee, yanlış anlamayın. Ee, eldiven takmaya gerek yok. Patates bol olduğu için iki sıra patates üst üste. Köfte bu şekilde dizmeye devam ediyoruz. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Ee, güzel bir yemek oluyor. Bereketli bir yemek oluyor.
Yani bunu rahatlıkla bir altı yedi kişi rahatlıkla doyar arkadaşlar. Tartışmasız. Evet. Şimdi ortaya başlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle patatesleri ayıklayalım. Biraz yağlı bir çalışma oluyor. Evet, bu da böyle. Vallahi bol oldu. Şimdi şöyle yeşil biberlerimizi de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar sizler de. Bu da böyle. Şimdi burada bayağı köftemiz kaldı. Şöyle yapıp şimdi bir de domates süslemelere gelelim arkadaşlar. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün böyle yapmak istedim. Bu şekilde yapıyorum. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Şöyle bir fotoğrafını alayım ben bunu.
Bunu da videoya koyacağım. Başını. Bu bu şekil. Kalan patatesleri de biraz kıtır yaparız. Şimdi geldi sıra sosumuza. Sosumuzu gezdiriyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz tablo gibi oldu. Görüyorsunuz harika. Görüntüsüyle her şeyle harika. Şimdi fırınımıza vereceğiz. Şöyle alt üstü ee, alt üstü yüz seksen derece ısıda fırına verdim arkadaşlar. Ee, kırk dakika ayarladım. İnşallah piştiği zaman tekrar görüşürüz. Şimdi hoşça kalın. Bir yandan da arkadaşlar pilavımı kavuruyorum. Tel şehriye ve arpa şehriye yoktu. Küçük makarna var. Küçük makarnaları pembeleştirdim. Ben makarnayı, pardon pilavı üzerine arpa şehriyesi falan atmadan sevmem, yemem. Bu şekilde de bu çareyi buldum. Pişince tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, beklenen an geldi. Yemeğimiz pişti. Yaklaş kızım. Görüyorsunuz muhteşem. Burada kendi yaptığım pilavım. Süsünü de eksik etmedik. Eksik etmedik. Şimdi bir servis yapıyoruz. Şöyle. Evet. Şöyle. Şöyle. Domates. Biber. Patates. Patatesler gel buraya. Şu şekilde. Ne eksik kaldı? Var mı eksik? Yok. İşte arkadaşlar, istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Görünüşü muhteşem. Her şeyi muhteşem. Bir domates daha alayım, şöyle koyayım. Hı. Şimdiden yapıp deneyecekleri afiyetler olsun. Ee, herkes başarabilir, herkes yapabilir. Biz de belli yaştan sonra öğrendik. Becerdik. Azmeyen hiçbir şey tutulmaz. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun sonuna daha geldik. İnşallah umarım beğenerek izlemişsinizdir. Desteklerinizi beklerim. Yurt içi, yurt dışı tüm arkadaşlarıma selamlar, saygılar, sevgiler olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın Cuma. E, Cumamız mübarek olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Elimde çatalla kalın.